Merhaba canlar. Şu anda alanınızda yaşanan sorunların asıl nedeni, üzerinizde kurulmak istenen oyunlar aracılığıyla yapılan enerji kaçakçılığıdır. Bu bir enerji hırsızlığıdır. Dikkatinizi başka bir noktaya çekip önünüzdeki tabaktan yemeğinizi çalmak gibi bir şeydir bu. Zihinsel olarak oluşturduğunuz ama kabul etmediğiniz korku ve endişe hallerinin var ettiği enerjiyi, burası çok önemli, sizden alıp asıl var etmek istedikleri alanlara aktarıyorlar. Üstelik bunu sizin onayınızla gerçekleştiriyorlar. Burada anlamanızı istediğim nokta şu. İzlediğiniz, duyduğunuz, okuduğunuz tüm konular sizde endişe ve korku enerjisini oluşturmak içindir. Bu sebeple en hassas noktanız olan çocuklar konusunu özellikle önünüze sunuyorlar. Konu ne olursa olsun çocuklara karşı olan hassasiyetiniz üzerinden oluşturulan bu enerjiyle sizi yönetmeyi, kendi varlığınızı görmemenizi engellemeyi ve dış dünyaya karşı geliştirdiğiniz endişelerle kendinizden uzaklaşmanızı amaçlıyorlar. Bu sayede oluşan enerjiyi de kendi çıkarları doğrultusunda kullanıyorlar. Size daima korkma denildi. Bunu hiç düşündünüz mü? Neden korkma? İşte ilk anlamanız gereken yer burası. Çünkü korku enerjisinin işleyişini idrak etmezseniz daima dışarıda olana bağımlı kalırsınız. Bunun temelinde konunun hiçbir önemi yoktur. Sadece korktuğunuz için enerjinizi kullandırtırsınız. Lütfen düşünün. Neden korkmanız bu kadar önemli? Elbette sizi yönetmek için ama daha da önemlisi sizi korku ve endişede tutarak yine sizin enerjinizle bir sonraki adımda daha çok korku yaratacak oluşumları var etmek için. Bunu sürekli bir döngü halinde yapıyorlar. Şimdi dur ve düşün. Enerjin ne kadar güçlü ve önemli ki onu senin üzerinden kullanmayı seçiyorlar. Kendi enerjilerini senin seviyene getirene kadar bunu deneyecekler. Ama bu asla olmayacak. Yeter ki sen kendinden vazgeçme. Kendini korkuyla değil, varlığını daima onurlandırarak ve ifadelerinle mutlu kılarak var et. Sen kendini keşfedip anladığında enerjini hiç kimse kullanamaz. Çünkü artık kendini görüyor, biliyor ve öz varlığına sahip çıkıyorsun demektir. Bu anlattıklarımı lütfen tekrar tekrar dinle. Eminim birçok şeyi fark edeceksin. Sevgiyle kal, aşkla kal.